Kuzey Kıbrıs'taki Yahudi yerleşimciliğine Güney Kıbrıs destek verdi. Doğu Akdeniz'de bir taşla iki kuş politikası. Rumlarda şöyle bir algı var arkadaşlar. Bizim komşumuz Türkler olacağına İsrailliler olsun. Biz demiyoruz ki devletin haberi yok. Devletin her şeyden haberi var. Her şeyden. Bizim bu çektiğimiz videoya kadar her şeyden haberi var. Özellikle Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne dikkat çekeceğim. Tabii Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile birlikte bir takım onun etrafında cereyan eden bazı projeler tekrardan gündeme gelmeye başladı. Özellikle yani biz önümüzdeki dönemde çok belli ki bu Kıbrıs'ı daha çok konuşacağız. Hatta bunu bir takım önemli hususlardan da görebiliyoruz. Bu hususların başında bizim Kıbrıs'taki Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki Büyükelçimiz Sayın Metin Feyzioğlu'nun yaptığı bir açıklama gündeme bomba gibi düşmüştü. Geçenlerde yaptı. Ne dedi Metin Feyzioğlu? Kıbrıs'ta işler hiç iyiye gitmiyor. Kıbrıs'ta birileri ikinci bir Filistin oluşturmaya çalışıyor. Bu konuda dikkat etmeliyiz diye. Yani bunu söylüyor. En üst düzeyden ağızdan biri bu Metin Feyzioğlu. Orada sonuçta büyükelçimiz bizim. Ama hala bu gerçeği, bakın bunu daha yeni söylüyor bu arada. Biz bunu yıllardır söylüyoruz. Yıllardır, hatta aylardır da önce çektiğimiz videolarda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde çok büyük bir Yahudi yerleşimciliği olduğu, Şabat örgütü dediğimiz örgütün özellikle buradaki bağlantılarla yavaş yavaş Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden toprak satın aldığı ve bu anlamda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin e, Türkiye'nin e, hinterlandından çıkartılıp daha farklı ya işte bütün bir Kıbrıs halinde, işte hem de Avrupa Birliği'ne de girme hevesi var orada, hem de diğer bir şekilde Kıbrıs'ı bu anlamda İsrail'e yakınlığı sebebiyle de Doğu Akdeniz'de bir güvenli liman haline getirmeye çalışacaklar. Bununla alakalı Güney Kıbrıs da yavaş yavaş uyandı ama Güney Kıbrıs efendilerinin sözünden çıkmıyor. O yüzden Güney Kıbrıs'ta şu anda ne olsa onaylıyorlar. En son İsrail Dışişleri Bakanı gitmişti. Oraya bir takım görüşmeler yaptı Güney Kıbrıs Rum yönetimiyle. E, hatta pozlar vermişlerdi. E, o pozlardan itibaren sonradan açıkladılar ki Güney Kıbrıs'la aşağıdan İsrail'e doğru güya güvenli bir liman projesini hayata geçireceklerini söylemişlerdi. Güvenli bir yol, bir liman projesi. Bu aslında güvenli bir yol değil. Bu tam tersi. İsrail'e oluşacak bazı ambargolarda Güney Kıbrıs Rum yönetiminden bunu delip rahatça İsrail'e can suyu oluşturacak bir takım hem ticari anlamda hem askeri anlamda, mühimmat anlamında bir takım yol oluşturmaya çalışıyorlardı. Bunu söylemiştik zaten. Güney Kıbrıs'ın Rumların canına minnet. Rumlarda şöyle bir algı var arkadaşlar. Bizim komşumuz Türkler olacağına İsrailliler olsun.
Mesela buradaki Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde o yerleşmenin başındaki Şabat örgütünün en önemli isimlerinden biri olan Hayim Azimov, Haham. Hayim Azimov ki bu deşifreyi e, yanılmıyorsam çok önceden iki bin on altı yılında falan yazmıştık bir yazıda. Yazı olarak yazmıştık köşe yazısında. Önce Vatan Gazetesi'nde isteyenler bulabilir, araştırıp bulabilir. iki bin on altı iki bin on yedi yıllarında yazdığım bu Hayim Azimov tehlikesini o zamanlar söylemiştim. Ev sinagogları oluşturuyorlar ve bu sinagoglarla orada propaganda yapıyorlar. Bu propagandayı çok <laughs> enteresan, çok enteresan. O dönemde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin başındaki Kukla, bak kukla diyeceğim çünkü kukla. Kukla isimler de siz kim olduğunu biliyorsunuz onların. Bakmayın adının Mustafa olduğuna. Kim, kimi kastettiğimi biliyorsunuz. Sayın Akıncı'yı kastediyorum. Neler neler yaptılar, nelere sessiz kaldılar. Tarifi bile mümkün değil. Mehmet Ali Talatlar, şunlar bunlar. Nerede Rauf Denktaşlar? Nerede efendim şu anki Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Ersin Tatar, Cumhurbaşkanı Ersin Tatar. Nerede onlar, nerede bunlar? Yani nerede Doktor Fazıl Küçükler, nerede onlar? İşte bunları hep böyle zaman zaman da söylüyoruz, hep anlatıyoruz. Şimdi tabii bu yerleşimlerde, bu propagandalarda Rum yönetimi de buna seyirci kalmadı. Rum yönetimi propagandaların daha çok artması için kendi bünyesinden bu anlamda ufaktan destek de verdi. Bakın çok önemli. Kuzey Kıbrıs'taki Yahudi yerleşimciliğine Güney Kıbrıs destek verdi. Çünkü dedim ya, algı bu. Bizim biz Türklerle komşu olacağımıza Yahudilerle komşu oluruz mantığı var. Musevilerle komşu oluruz mantığı var. Bu da çok sıkıntı. Bu Şabat örgütünün Türkiye'de yerleşimleri vesaire, bununla alakalı çok önemli bir dosya da vardı. Daha önce de söyledik. Bununla alakalı birkaç video da çektik. Ama ne hikmetse yani <laughs> çok enteresan. Bazılarının hiç umurunda değil. Yani çok enteresan. Ondan sonra hocam bunlarla ilgili video çekiyor. Çekiyoruz. Çekiyoruz. E ama hiç o şeyi göremiyoruz maalesef. O ilgi alakayı göremiyoruz. E biz gerekli yerlere zaten bu raporları verdik. Ama yani bu tehlikeyi de söylemek zorundayız. Yani Metin Feyzioğlu bayram değil, seyran değil, niye böyle bir açıklama yaptı? Koskoca Türkiye'nin Kuzey Kıbrıs'taki büyükelçisi. Bununla beraber Kuzey Kıbrıs gündeme geliyor dedik ya. Şimdi A B'nin de tek derdi yine Doğu Akdeniz ve Kıbrıs olmaya başladı. Şimdi Türkiye'ye müzakere masasında şunu e, ön plana sürüyorlar. Eğer A B'ye girmek istiyorsanız, A B'ye girmek istiyorsanız Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden, bakın çok önemli bir şart, üyelik şartı, Kuzey Kıbrıs üyelik şartı olarak Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni masaya sürüyor. Eğer Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde bazı haklardan bu anlamda feragat ederseniz, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni bizim istediğimiz şekilde, hani artık şeyi Türkçesi o, bize devrederseniz belki işte A B'ye girmenize izin verebiliriz veya işte müsamma gösterebiliriz. Halbuki yalan, yalan, yalan. Ya hala içimizde Avrupa Birliği'ne gireceğine inanan e, çok saf insanlar var. Öyle diyeyim, en e, kibar manasıyla çok saf insan var. Avrupa Birliği'ne hala gireceğimizi düşünüyor. Ne Avrupa Birliği ya? Hangi Avrupa Birliği? Yıllardır Avrupa Birliği kapısında bizi heba ettiler. Hep söylüyoruz. Yok yirmi dokuzuncu fasıl, yok kırkıncı fasıl. Avrupa Birliği yani tehlikesini sürekli söylüyor. Tehlike çünkü bize uyguladığı kotalar yüzünden çiftçimiz ne kadar zor durumda kaldığını biz biliyoruz, takip ediyoruz ve görüyoruz. Yıllardır üretim ekonomisinden Türkiye'yi uzak tutan, kotalarla Türkiye'nin üretim ekonomisine katkı sağlayacağı o ekme biçme olaylarında kota getiren, işte o kotalarla sınırlama getirenleri çok iyi biliyoruz. Bu da çok büyük zaten tehlike. Avrupa Birliği'nin de zaten Türkiye'yi almak gibi falan bir derdi de yok. Aslında bakın çok güzel bir kitap var. Aslında Türkiye'ye en büyük jeopolitik ödül Avrasya. Bunu hep söylüyoruz. Bakın bunu Barış Hoca, Barış Adıbelli. Bu kitabı da burada tanıtmış olalım. Çok güzel bir kitap. Yıllar önce biz de okuduk bunu. Şimdi yeri gelmişken de tanıtalım. Barış Hoca'yı çok severiz. Kendisini takip ederiz. Sağ olsun o da bizi takip ediyor. E, Jeopolitik Ödül Avrasya kitabında aslında Avrasya'nın ne kadar önemli zenginliklere sahip olduğunu, bununla alakalı e, Türkiye'nin bu anlamda bu zenginliklerden nasıl yararlanabileceğini, nerede olması gerektiğini çok güzel çizmiş, söylemiş. E, biz de bunu zaten sürekli yıllardır anlatıyoruz. Türkiye'nin tarihi mevzilenmesi konusunda Avrasya'da e, sürekli buna vurgu yapıyoruz. Bu çok önemli ve çok değerli. Şimdi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde Avrupa diyor ya işte A B, bunu müzakere masasına konu edelim. Bunlardan feragat edin. Biz de sizin Avrupa Birliği üyeliğinize bir düşünelim, bir bakalım. Hani müsamma gösterelim. Ben de diyorum ki Kıbrıs'ı bu kadar çok, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni bu kadar çok boğmaya çalışanlar, sürekli Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti konusunda plan yapanlara karşı Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve iki bin iki yüz yıllık Türk üst aklı şu planı artık devreye sokmalı. Biliyorsunuz Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni Türkiye, Türk Devletleri Teşkilatı'nda gözlemci sıfatıyla oraya çağırmıştı. Artık bu gözlemci sıfatından çıkıp Türk dünyasının Doğu Akdeniz'e açılan kapısı, bakın Türk dünyasının diyorum, Doğu Akdeniz'e açılan kapısı olarak Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Türk Devletleri Teşkilatı'na asli üye olarak alınmalıdır. Alınmalıdır. Ülkeler de zaten çoğunluğu buna sıcak bakıyor zaten. Türkiye Cumhuriyeti bunu artık yavaş yavaş işletmelidir. Bak Türkiye gözlemci sıfatıyla o zaman çağırdığında Ersin Tatar da gitmişti biliyorsunuz İstanbul'daki toplantıya. Bunlar hop oturup hop kalkmıştı. Kim bunlar? Amerika Birleşik Devletleri, Fransa'sı, osu busu, Avrupa, Kıbrıs'taki statüyü bozuyor. Yunanistan zaten inanılmaz derecede bundan rahatsız olmuş. Neymiş? Kıbrıs'taki statüyü Türkiye bozuyor. Lan siz çekirdek kadar ülke Güney Kıbrıs'ı Avrupa Birliği'ne alınca statü bozulmuyor. Biz Türk Devletleri Teşkilatı'na Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni alınca statü bozuluyor. Ya bu kadar ikiyüzlülük olabilir mi? Türkiye bunu yapmalı. Türkmenistan'ın, Özbekistan'ın, Kazakistan'ın, Can Azerbaycan'ın Akdeniz'e açılan kapısı olarak Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni Türk dünyasının bir liman şehri, liman kenti, liman ülkesi yapmalı. Bakın bu çok çok önemli. Bunu yapacak potansiyele, imkan ve kabiliyetlere sahibiz. Hatta bakın daha da ileri gideyim. Şimdi BRICS dediğimiz oluşum var. Hep söylüyoruz. Doğan Hocam'la da burada çektiğimiz videolarda Doğan Hoca bunun uzmanlık alanı olduğu için hep söylüyor. Türkiye bu konuda sessiz kalıyor BRICS konusunda. Hani İran girdi, Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan, Etiyopya, Mısır vesaire. Ya biz nasıl yokuz diyoruz. Yani söylüyoruz ya sürekli. Kolombiya'sı, Molombiya'sı girmek için başvuruda bulunuyor. En son Suriye, bakın önümde notlar da var. Suriye BRICS üyeliğine başvuruyor ya. BRICS üyeliğine, BRICS'e katılmak istiyor. Küçümsediğimden söylemiyorum Suriye. Ama Suriye, Türkiye şöyle bir karşılaştırsak bile görüyoruz. Türkiye niye bu zenginliklerden faydalanamıyor? BRICS'in bu anlamda e, dünya piyasasına kattığı büyük zenginlikten zaten daha önce çektiğimiz videolarda söyledik. Tekrara düşmemek için anlatmıyorum ama burada işte bunu söylüyorum. Madem bizim NATO üyesi olmamızdan mütevellit veya işte bir takım önemli hususlardan dolayı tam anlamıyla BRICS'e üye olmak için bir şeyler yapamıyorsak bile en azından Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni bundan faydalanalım. Bak bir taşla iki kuş politikası. Başlıkta aslında bak çok güzel başlık. Doğu Akdeniz'de bir taşla iki kuş politikası. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti BRICS e, yolunda önemli adımlar atabilir. İki, Türk Devletleri Teşkilatı konusunda direkt Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni asli üye yapmalı. Bu ikisi çok önemli. Uluslararası paktlar, ittifaklar bakımından Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni Doğu Akdeniz'in cazip ülkesi haline getirmek Türkiye'nin elinde. Türkiye zaten bunu uzun zamandır planlıyordu. Yavaş yavaş hayata da geçirecek. Buradaki yerleşim tehlikesine de, o Yahudi yerleşimci tehlikesine de bir şekilde önlem almalı. Halkı orada bilinçlendirmeli. Tersine propaganda faaliyetlerini yürütmeli. Bunu yürütecek gönüllü insanlar da var. Zaten yapıyoruz. Başka insanlar da var. Onlar da zaten söylüyor. Sayın Cihat Yaycı Paşa'mız da sürekli söylüyor. Böyle söyleyen birkaç kişi var zaten. Onları da daha çok bu anlamda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki vatandaşları vesaire bilinçlendirmek lazım. Oradan da bizi izleyen çok insan var biliyorum. Onlara da buradan selam gönderiyorum. İnşallah bu olaylar çözülecek. Ama şu bir gerçek ki önümüzdeki yakın dönemde biz Kıbrıs'ı daha çok konuşacağız. Kıbrıs'ı daha çok gündemde tutacağız ve durum onu gösteriyor. İşleyiş onu gösteriyor. Tarih onu gösteriyor. Biz Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti konusunda çok çok önemli adımlar attıkça bunlar Doğu Akdeniz'de Güney Kıbrıs'ı ve Yunanistan'ı üstümüze salmaya devam edecekler. Çekirdek kadar ülke Güney Kıbrıs İsrail'le daha önce bu olaylar patlamadan önce yedi Ekim olayları İsrail'le anlaşma imzalıyor. Neyi anlaşması? Demir Kubbe Anlaşması. Hava savunma kime karşı? Kime karşı? Güney Kıbrıs çekirdek kadar kime karşı? Tabii ki Türkiye'ye karşı, Kuzey Kıbrıs'a. Sen de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne inşallah nasıl İyasiya üssü kurduysak Geçitkale'ye, yine aynı şekilde şeyin muadili olan, bu demir kubbenin muadili olan, hatta ondan daha ileri seviyede kuş uçurtmayacak olan gök kubbemiz var bizim de. Gök kubbemizi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde de aynı şekilde inşa etmeliyiz. Bunlar çok önemli. Bunları inşallah yapacağız diye düşünüyorum. Bakalım ileriki dönemlerde Kıbrıs'la alakalı neler olacak hep birlikte göreceğiz, yorumlayacağız.
Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomuzu beğenip paylaşmayı unutmayın. Sizler de lütfen bu videonun altına samimi yorumlarınızı belirtin. Ben bazen yorumlara bakıyorum. O diyor ki işte ya hocam sen merak etme devlet. Ya ben merak etmiyorum. Ben zaten biliyorum. Ben bildiğim için bunları anlatıyorum zaten, söylüyorum. Ama insanlarımızın birçoğu bu konuda haberi bile yok. Bilinçsiz. En azından bu tarz projeleri daha çok anlatın. Her yerde yayılsın. Bunlar söylensin ki biz de bir kamuoyu oluşturalım. Bu çok değerli. Belki de devlet bunu istiyor oluşmasını. İşte bazen çok çok önemli böyle hususlar var. Bunları da e, sanmayın ki e, biz demiyoruz ki devletin haberi yok. Devletin her şeyden haberi var. Her şeyden. Bizim bu çektiğimiz videoya kadar her şeyden haberi var. Ama e, burada bize de söyleme görevi düşüyorsa biz de Politalk'tan sonuna kadar devletçi ve vatansever e, anlayışımızla söylemeye de bunları devam edeceğiz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.